A bir Capital'den herkese merhaba. Ben A bir Capital Portföy Araştırma Uzmanı Duygu Doran. Bugün yine her perşembe olduğu gibi Pardus Portföy Fon Yöneticisi Mustafa Keskintürk'le birlikteyiz. Mustafa Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Mustafa Beyciğim, şimdi hemen başlamak istiyorum çünkü bu endeksteki satış baskısı hala devam ediyor. on bir bin iki yüz seviyelerinden yani zirve seviyesini görmüştük ama oradan başlayan satışla beraber gelen haber akışlarında etkisiyle endekste şu an dokuz bin dokuz yüz elli seviyelerinde ilerlemeye devam ediyoruz BIST yüz endeksinde. Peki bu seyir devam edecek mi? E, düşüşlerde hangi nedenler etkili oluyor veya endekste bir yukarı yönlü hareket gördüğümüz zaman bunun daha cansız olduğunu görüyoruz. Bu süreç nereye kadar devam edebilir? Sizden dinleyelim.
Valla Duygu, şimdi ne zaman başladı düşüş? Tam olarak yükselen trend işte on üç bin yedi yüzlerden, bin üç yüz yetmişlerden gelen yükselen trend yaklaşık olarak on bin beş yüz seviyelerinde aşağıya geçilmiş oldu. Bunda da işte bu carry trade riskiyle beraber gapli bir şekilde aşağıya geçtik. Şimdi yurt dışındaki endeksler toparladı. Merkez üssü şok dalgasının, depremin merkez üssü Japonya endeksleri eski seviyelerini yukarıya geçti. Ama biz içeride sürekli negatifi fiyatlıyoruz. İşte bir yurt dışı negatif fiyatladık, toparlanamıyor endeks. İçeride Merkez Bankası kararını bekledik. Endeks toparlayamıyor. Yabancı çıkışı devam ediyor. İran gerginliği vardı. Savaş oraya da sıçrar mı? Onu burada fiyatladık. Ee, sonra bir haber çıktı işte e, Mehmet Şimşek'le alakalı, onu fiyatladık. Sonra e, Mega e, Poliüren e, işte Konkordato ilan etmiş, onu fiyatladık. Yani endeks şu anda ne kadar negatif haber varsa biraz onu fiyatlama eğiliminde. Yani pozitif taraflarını biraz da endeks görmezden geliyor ve sonuç olarak biz bu on bin iki yüz ve dokuz bin yedi yüz elli yatay bandından bir türlü çıkamıyoruz. Yani on bin seviyesinin üstünde bile kalıcı olamıyor endeks. Dolayısıyla kritik bir bölgede seyrediyoruz. Bu e, yatay bandımız oldukça kritik. E, alt ve üst sınırlarını e, geçmemiz, aşağıya da yukarıya geçmemiz aktivitede biraz artışı da beraberinde getirir ama tabii bunun içinde e, saymadığım bir de bilançolar var. Bilançolar da kötü geliyor. E, bunun akabininde de endeks bu seviyelerde bir şekilde bir dip oluşturmaya çalışıyor ama senin de söylediğin gibi iştahsız, e, yukarıya gidişler sınırlı, yükselişler sınırlı. E şimdi bir de maymun çiçeği vakası geldi. Maymun çiçeği vakası sağlık sektörü hisselerine olumlu yansısa da e, piyasada onun da tedirginliğini haber akışlarıyla beraber önümüzdeki dönemde de negatif fiyatlama riskimiz de var. Sonuç olarak maymun çiçeğini ayrı konuşmak gerekiyor ama çok kısaca işte Covid'den bulaşıcılık oranı üçte bir oranında daha az. Burada ölüm oranı yüzde yirmilerde ama yüzde yirmilerde işte Kuzey Afrika Cumhuriyeti'nde e, sağlık sektörünün son derece geride olduğu bölgelerden aldığımız rakamlar ki burada yüzde onların altında olduğunu görüyorum. Dolayısıyla bir risk teşkil etmiyor ama e, piyasaları biraz korkutabilirler. E, işte hazır e, İsrail çok e, İsrail e, savaşı, e, bu tarafta Rusya, Ukrayna birçok jeopolitik risk e, olduğu dönemde biraz gündemi değiştirmek isteyebilirler. O yüzden piyasaları biraz pompalayabilirler bunu. Onun da tedirginliğini önümüzdeki dönemde bir risk olarak koyuyoruz ama endeks pek bir yere gidemiyor gibi duruyor. <clears throat>
Peki Mustafa Bey, bizim yayınlarımızı takip eden varsa bizim uzun vadeli çizdiğimiz BIST yüz endeksi grafiğimiz var. İsterseniz onu ekrana alalım. Onun üzerinden e, bizi dinleyen yatırımcılarımız ve dinleyicilerimiz hangi destek direnç seviyelerini takip etsinler. Bu çok güzel bir grafik. Zaten dediğim gibi bizi takip eden dinleyicilerimiz varsa biz Mustafa Bey ile birlikte bu grafik üzerinden ilerliyoruz. Ee, şimdi hangi destek direnç noktalarını bekleyelim.
Evet, bin üç yüz yetmişten gelen yükselen trend aşağıya geçildi. Birçok, yani hemen hemen her yayınımızda ve, ve sabah toplantılarında sık sık göz kırptığımız bir grafik. Ee, yirmi haftalık ortalamasının da altında haftalık bir grafiktir. bin üç yüz yetmişten dokuz kat endeks yukarı giderken e, kullanmış olduğu bir trend kanalıdır. Ama şimdi şöyle günlük grafiklere dönelim. Günlük grafiklerde, hatta günlük grafiklerden biraz daha kısa vadeye döneceğiz. Artık şöyle bir yerde şunu da bir silelim. yüz yirmi dakikalıklara inelim. yüz yirmi dakikalıklarda biraz daha netlik arayacağız. Böyle uzun vadeli grafiklerden kısa vadeli grafiklere de bir dönüş yapmış oluyoruz. Bazen yatırımcılar soruyor işte uzun vadeye ne zaman bakacağız, ne zaman kısa vadeye döneceğiz. Tam böyle bir dönemdeyiz grafiğin. Şimdi aşağıda dokuz bin yedi yüz elli dokuz bin yedi yüz bandı var. Şöyle çizelim. Yukarıda ise dokuz bin iki yüz ve işte on bin, on bin yüz kırk bandı var. Bu bantlara her yukarıya geldiğinde bir satış yemiş olduk. Yani hem bu bölgede hem bu bölgede hem de bu bölgede her yukarıya çıkışında bir satış yemiş olduk. Burada araya bir pivot seçelim, bir pivot koyalım. Bu pivot seviyemizi on bin seviyesinden aşağıda işte dokuz bin dokuz yüz seviyelerine kadar çektik. Şimdi dokuz bin dokuz yüz seviyesinin altındaki geri çekilmelerde yeniden bura, bu bölge içindeki dip seviyesini test etme riskimiz var. dokuz bin yedi yüz elli dokuz bin yedi yüz bandını. Ee, buradaki tek olumlu şey dip formasyonunu endeks çok güzel oluşturdu. R S I'ye baktığımda R S I'da şöyle bir yükselen trendim var. Bu yükselen trend aşağı geçilmiş olsa da, e, pozitif uyumsuzluğun çok açık ve net olduğunu görüyoruz. Yani burada görmüş olduğumuz dip çalışması gayet sağlıklı. Dolayısıyla yukarı yönlü hareketlerin biraz daha güçlü olmasını beklerim. En azından bu on bin iki yüz seviyesi yukarıya geçildiğinde endeksin biraz daha güçlenmesini bekleriz. Dip seviyesindeki çalışmaya da bakarak bunu anlayabiliriz ama endeks bu bölge içinden bir türlü kurtulamıyor. on bin seviyesinin üstünde çok fazla kalıcı olamıyor. İşlem hareketlerine bakarsak her yüksel-, yukarı yükseliş alçalan, e, tepelere neden oldu. Dolayısıyla aşağıda kısa vadede dokuz bin dokuz yüzü izliyorum. E, onun altında dokuz bin yedi yüz elli riski devam eder ki eğer bu formasyon aşağıya geçilirse, şöyle alalım, aşağıda yaklaşık olarak dokuz bin üç yüzlü seviyelere kadar geri gelme riski var. Bir arada dokuz bin dört yüz elli, e, desteğimiz var. Onun altında dokuz bin üç yüz riskimiz mevcut. Dolayısıyla önemli bir seviye olduğunu söyleyelim. Peki aşağı yönlü risklerimiz böyleyken yukarıda on bin iki yüz seviyesi yukarıya geçildiğinde rahatlayacak mıyız? Hayır. Özellikle şu kırmızı çizdiğim bölge, yani on bin dört yüz yetmiş yukarıya geçilmeden rahat edemeyeceğiz. Yani bu gap'i kapatıp bu gap'in üstüne çıkması lazım. Eğer tekrar geri gelirse burada mevcut olan riskler tekrar devreye girer. O yüzden iki aşamalı bakıyoruz. Ee, on bin iki yüzün üstünde endeks bu gap'i kapatır mı on bin dört yüz yetmiş seviyelerine kadar ve üstüne çıkar mı? Üstüne çıkarsa artık burada rahatladık diyeceğiz ve burada dip etiketini koydu diyeceğiz ama bu gap kapanmadan çok rahat yok endekse diyebilirim. Ee, riskler hala masada kalır diyebilirim. on bin iki yüz seviyesinin üstünde daha da bir rahatlamış oluruz ama riskler hala masada. Buna göre endeksi takip ederim Duygu.
Teşekkürler Mustafa Bey. Bu arada hatırlatmak istiyorum. Sizin de Mustafa Bey'e sorularınız varsa mesaj kısmından bize iletebilirsiniz. Mustafa Bey, dilerseniz artık dinleyicilerimizin sorularından devam edelim. E, Berk Ercan Coca-Cola sormuş. Bir teknik olarak bakalım. Aslında bilançosu da beklentileri biraz daha paralel gelmişti ama yani yıl sonu beklentileri aşağı yönlü revize etmişti Coca-Cola.
Evet. Kola'nın uzun vade bir yükselen trendi var. Uzun vade şu yükselen trendi çizdiğimizde wow, aşağıda on dört seviyelerinden seksene yolculukta yetmiş seviyesi aşağı geçildiğinde bu yükselen trend aşağıya geçilmiş oldu. Şimdi peki ne yapıyoruz? Fibonacci düzeltme seviyelerine bakıyoruz. Fibonacci düzeltme seviyelerinde bu bölgeyi de alabilirim, bu bölgeyi de alabilirim ama ben hareketin biraz daha başladığı seviyelere geliyorum. Ya burayı alacağım arkadaşlar ya da bu bölgeyi alacağım. Bir de elli çok bir şey fark etmiyor. Bakın buraya baktığımda elli ve altmışa yakın olan seviyeler yine bu bölgeye geldiğimde elliye ve altmışa yakınlığını koruyor. Dolayısıyla tam anlamıyla ölçümü doğru tamamlamak için burası daha güzel oturduğundan şöyle bir çizim aldım. Dolayısıyla şimdi Fibonacci seviyelerine baktığımda Fibonacci yirmi üç nokta altı seviyesindeki altmış altı seviyesinde fiyatındaki bölge aşağıya geçilmiş. Diğer Fibonacci seviyem elli altı nokta kırk ikide, elli altı nokta kırk. elli altılara kadar bir geri çekilme ihtimalini burada hala devam ettiriyor Coca-Cola. otuz sekiz nokta iki Fibonacci düzeltme seviyesi bu uzun vadede. Burası da oldukça güzel bir alım yeri. Yani ben buralarda alım yapmak yerine kolanın aşağıda elli altı kırklara doğru yaklaşmasını bekler. Bunun altında biraz daha stopları yakın tutarak bu bölgeyi korumaya çalışırım. Ya da yukarıda altmış yedi seviyesinin üstünde hareket ederim. Gördüğünüz gibi şu anda altmış bir tam bu iki seviyenin ortasında. Yani dolayısıyla burada aldığım zaman stop seviyem biraz daha aşağıda kalacağı için sanki bu bölgelerde biraz daha nötr kalmayı tercih edebilirim taze alımlar için. Ama otuz sekiz nokta ikiyi bu şekilde e, değerlendirebilirim. Fibonacci otuz sekiz nokta ikideki elli altı seviyelerini. E, buna göre işlemlerimi şekillendiririm. E, Fibonacci düzeltme seviyelerinin fena da oturmadığını görüyorum. Bu desenle takip edebilirsiniz.
Hemen diğer bir hissemiz Sasa.
Sasa bölündükten sonra klasik Sasa'da sabırları zorluyor Sasa. Ee, şimdi sıralı destekleri var. İlk önce burada bir dip seviyesini şöyle haftalık bir bakalım. Haftalıktan gelelim Sasa'ya. Haftalıkta Uzun vade alçalan hala devam ediyor. Burada bir sıkışma bölgesi olduğunu görüyoruz haftalık grafiklere baktığımızda. Biraz daha günlük grafiğe bakalım. Günlük grafiklere geldiğimde burada bir dip çalışmasında tepki hareketi beklerdik ama aşağıya doğru devam etmiş. Şimdi burada sıralı destekleri var. Yani çizdiğim seviye dört yetmişlere geliyor. Hatta dört yetmişin de altında dört yirmi birler var. Ama kurun da biraz yukarı gittiği dönemde bu biraz zor. Aşağıda destekleri sırayla işte dört doksan dört, dört doksan, dört seksen iki, aşağıda dört altmış sekiz. Artık dört altmış sekiz seviyesi oldukça kuvvetli bir destek gibi duruyor. Dolayısıyla buralara yaklaşıldığında mutlaka, e, kısa stoplarla hareket etmeye çalışırım. Bu destek noktalarında asıl yukarıda beş on ikinin üstünde biraz rahatlar. Fakat altı seviyesi yukarıya geçildiğinde işlem aktivitesinde artık yukarı yönlü net teyitler alabiliriz. E, Sasa'da geri çekilmeler alım fırsatı, e, kademeler iyice derinleşti. E, bölündükten sonra yani birer milyon, bir buçuk milyon, iki milyon kademelerde var. E, dolayısıyla geniş marjlarda da çalışıyor. Gün içi işlemlerde biliyorsunuz Sasa e, hızlı işlemler e, yapabiliyor, marjları geniş olabiliyor. Stopları her zaman yakın tutmakta fayda var. Ama bu an itibariyle e, bizim de e, kurun da yukarı gittiği dönemde artık yavaş yavaş Sasa'yı yakın izleme e, şeyimize, listemize ekliyoruz. E, bu e, maymun çiçeği e, hastalığında polyester üretiminin arttığı dönemlere denk geliyor. Dolayısıyla bundan da ikinci halka olarak faydalanabilecek şirketlerden olduğunu da unutmayalım.
Veysel Kıvrak Alves sormuş Mustafa Bey.
Alves. Alves çanağı tamamladı mı acaba? Tamamladı, tamamlayacak gibi duruyordu. Şöyle bakalım. Evet, henüz tamamlamamış. Şimdi logaritmikten lineere geçeceğim arkadaşlar. Çünkü bazen hakim olamıyorum. <clears throat> Bir alçalan trendim şöyle güzel bir şekilde yukarıya geçilmiş. Çok da güzel çalışmış burası. Alçalan trendi. Buradan bir yükseleni şöyle de alırsak buradaki sıkışma yukarıya geçilmiş. Bir de dip çalışmam var burada. İleride çanak için bakacağım. İlk etapta elli sekiz ellinin üstünde kalmasını bekliyorum. Hadi bunu elli altı, elli yedilere kadar düşürdüm. elli yedinin üstünde kaldıkça yukarıda direnci altmış altı ve onun üstünde yetmiş dört seviyesi. yetmiş dört seviyesinin yukarıya geçilmesinde bir çanak tamamlayacak.
Bizim baktığımız grafiklerde genelde bu yakın vadeki e, dirençlerine giderken bu üçgenleri biraz daha hızlı kapatma eğiliminde grafikler. Şu anda bir ara duraksama yaşıyor. Yukarıda altmış beş seviyelerinde bir satış aktivitesiyle karşılaşabilir ve yetmiş dört seviyesi de diğer direnci bu çanağı tamamladığında katlama hedeflerini de hesaplayabilirsiniz. Ana destek noktam elli dört.
O zaman Türk Hava Yolları ile devam edelim Mustafa Bey.
Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları şurada üç yüz seviyesi artık aklımıza kazındı. üç yüz seviyesine bir yukarı geçmesini bekliyoruz. üç yüz seviyesinin altında da şöyle bir yatay destek, bu yatay destek iki yüz doksan ikide, iki yüz doksan ikinin üstünde kalmasını bekliyorum. üç yüz ila iki yüz doksan iki arasında nötr bir e, seviyedeyim, yerdeyim. iki yüz, e, üç yüzün, e, pardon, iki yüz doksan ikinin altındaki geri çekilmelerde iki yüz yetmişlere kadar bu geri çekilmenin devamı gelebilir. Ama üç yüz seviyesinin üstünde yukarıda üç yüz on sekiz ve üç yüz otuzlu seviyeleri direnci olarak görüyorum Türk Hava Yolu'nda. Yani zirve seviyesinden çok fazla uzaklaşmamış, bu düşüşte daha korunaklı kalmış. Jeopolitik risklere karşı biraz e, daha kırılganlar e, ama e, güçlü kalan grafikler arasında diyebilirim Türk Hava Yolları'nı.
Manas. Orhan Garip sormuş. Manas sizce yükselişe geçer mi diye sormuş.
Ya, yükselişe geçer mi? Zaten bir yükseliş yaşamış. Ee, tam da direncinden dönmüş. Şöyle yatayımızı koyalım. Bu direnç bölgesi de tam olarak on beş altmış seviyesinde. on beş altmıştan şu anda bir gerileme yaşıyor. Maalesef hani yükselişe geçer mi geçmez mi o tür soruların cevaplarını verebilmeyi çok isterdik ama maalesef e, böyle bir e, şeyimiz yok, yeteneğimiz yok. Şu anda e, kısa süreli, kısa vadeli belki bir günlük karın e, realizasyonunu yaşıyor. Bu realizasyon hareketin başladığı on üç altmış seviyelerine kadar devam edebilir ama on üç altmışın altında dikkat ederdim. Yani on üç altmışın altına gelmeyi çok gelmesini çok istemiyorum. Stop seviyemi on üç altmışta olacak şekilde konumlandırırdım. Ee, yukarıda ise on beş altmışlı seviyelerin üstünde artık on yedi kırk seviyeleri direnci olarak kalır Manas'ta.
Ee, bir sonraki hissemiz Vestel.
Vestel, yani bugün birkaç defa gözüme ilişti Vestel grafiği. Şöyle bir alçalan trendim var. Bu alçalan trend işte şu gap'i kapatmış. Birçok hissede bu gap'in kapanmadığını görüyoruz şok e, gününden sonra. E, yatayımda şöyle yatayımızı da alalım. Yatayımda yetmiş iki altmış dört seviyesinde. Şimdi yetmiş iki altmış dördün üstündeki kapanışlarda yarın için bile hareket edilebilir. Seviyenizi, stop seviyenizi kısa tutmak şartıyla. Yani stop seviyesini burada yetmiş bir, yetmiş, yetmiş iki o civarların altında tutarım. Ee, ama akşam kapanışı, e, akşam kapanışını bu altmış yedi, yetmiş iki bu seviyelerin üzerinde olan akşam kapanışı yarın hareketin devamını getirebilir. yetmiş beş seviyelerine kadar kısa vadeli bir hedef burada koyabilirsiniz. Uzun vadeli e, hedefleri oluşturmamız için ise bu akımın seksenlere kadar gitmesi lazım. Ama e, bugünkü hareketi kapanışa kadar en azından bu seviyelerde e, tutturabilirse e, yarın içinde e, izleme listesindeki hisselerden biri olmaya aday.
Devam ediyorum Mustafa Bey sorularla. Yaşar Akkaya E-Data sormuş.
E-Data.
Evet.
Şöyle haftalığı alalım. Haftalıkta düzeltme seviyeleri bakalım ne kadar iyi çalışmış. En tepeden hareketin başladığı yere kadar. Hatta şöyle alalım. Evet. Deseni bu. Aşağıda on beş seviyesi Fibonacci altmış bir nokta sekiz düzeltme seviyesi. Yukarıda ise yirmi. Yani on beş ila yirmi arasındaki işlemler karışık işlem aktivitesi. Bu seviyelerin aşağıya da yukarıya geçilmesi aktivitede artış. yirmi seviyesinin üstünde yirmi üç otuz direnci, on beşin altında geri çekilmelerde dokuz otuz onlu seviyelere kadar geri çekilme riskini de buraya ekleyelim. Ee, haftalık grafikte ve Fibonacci düzeltme seviyeleriyle aynı deseni takip edebilirsiniz.
Hareketle devam edelim Mustafa Bey. Hareket proje taşımacılığı.
Hareket proje, hareket sürekli iş ilişkisi açıklıyor. Haftalık grafikten günlüğe dönelim. Ama normal şartlarda piyasanın iyi olduğu zamanlarda bu hissenin çok daha performans göstermesi beklenir. Bu kadar e, iş ilişkisi ve haber akışına.
Şöyle bir bakalım. Ee, hareketle ilgili ufak tefek notlar almıştım zamanında. Bir de onlara bakayım. Şurada duruyor mu arkadaşlar? Evet. Proje taşımacılığı, altyapı, köprü, otoyol, yeşil enerji, depolama enerji, Türkiye, Avrasya, Orta Doğu ve Afrika'da işleri olan bir şirket. Ee, şimdi gelirleri e, hep devlet kurumlarıyla olduğu için e, gelir akışı biraz gecikmeli. Öyle olduğunu hatırlıyorum. Ee, kendi yaptığı işlerde zorluk çekiyor. Kendi yaptığı işlerdeki marjlarında düşüş var. Ama burada yenilebilir enerjiye yatırımları dört yılda on iki kat kadar bir yatırım, şu anki yatırımlarını on iki kat kadar yükseltecek yatırımlar yapmayı hedefliyor. Dolayısıyla bu enerji işini takip etmek lazım. E, maddi duran varlıklarında ve ticari alacaklarında e, ticari alacakları e, yüksek, e, borcu fazla ama geri dönüşümü az. Dolayısıyla herhalde o yüzden biraz burada e, kalıyor. Evet. O yüzden herhalde biraz fiyata bunların yansıması var ama kurmuş olduğu iş ilişkileri e, arka arkaya geldi haberleri. Şimdi şurada kısa bir yatayımızı çizelim. Bu yatayım doksan bir otuzda. Yani doksan bir otuzun üstündeki her e, yükseliş satış baskısıyla karşılaşmış. Dolayısıyla kısa vadede e, bu doksan bir altmış, doksan bir yetmiş bu bölgelerin üstündeki kapanış yukarıda yeniden yüzlü seviyeleri yüz yüz iki bandını test etmesini ne e, kapı açar. E, aşağıda ana destek ise burada seksen dört seviyesini görüyorum. seksen dört seviyesinin altında yeniden yetmiş sekizler destek. E, bu bölgelerde maliyet yine kısa stoplarla değerlendirebilirsiniz. Yani buna da destek direnç konuşabilecek bir e, data seti var. Daha fazlasını maalesef burada şirketin geçmiş e, grafiği çok olmadığı için daha fazla yorum yapamıyorum.
Ee, Yavuz Demirkıyık demiş ki e, Ülker bakabilir mi? Maliyetim yüz seksenlerde satamadım. Şu an yüz elli, yüz elli seviyelerinde. Hangi destek seviyelerini takip edeyim? Nasıl bir yol izleyeyim? Diye de sormuş.
Ama Ülker bilançosu beklenenden kötü gelmişti ama yine benim beğendiğim şirketlerin arasında son dönemde dikkat Dikkatimi çeken hisseler arasında şimdi şöyle Fibonacci seviyelerine bakalım. Bu düşüş nerede durur? Bu düşüş aşağıda yüz kırk dört kırklara kadar geri çekilme riski var. Siz yüz seksenlerden almışsınız, en tepeden almışsınız. Ee, ya bu tarz grafiklerde şimdi keşke şöyle yapsaydınız, böyle yapsaydınız demek size de olmaz. Zaten e, bir zarardasınız, canınız yanmış. Ama bu yükselenler geçildikten sonra, özellikle yatay seviyelerde geçildikten sonra bir yerlerde stopu koymak gerekiyor. Yani yüzde on stop, yüzde on e, zarara girdiğiniz her pozisyonu çok ciddi değerlendirmeniz lazım. Yani yüzde beşlere geldiğinde zararınız mutlaka ya ne oluyor demeniz lazım. yüzde onların altına müsaade etmemek lazım. Çünkü gerçekten hani e, yerine zor konuluyor. yüz seksenlerden yüz kırk dokuzlara gelmiş. Aşağıda e, yüz kırk dört seviyeleri destek. E, bu bölgelere kadar herhalde bekleyeceksinizdir diye düşünüyorum. E, buralardan zararla satmak istemeyeceksiniz ama yüz kırk dörtlerin altındaki geri çekilmelerde lütfen temel anlamda e, bir sorun olup olmadığına e, mutlaka e, araştırma bölümündeki arkadaşlarımızdan yardım alarak e, bir fikir edinmeye çalışın. Şimdiden ben bu hisseyi uzun vade tutacağım mı, tutmayacağım mı, stop seviyem neresi olmalı, bunların çalışmasını yapmanız lazım. Ama destek bölgesi olarak yüz kırk dört seviyesinin tutması beklenir bu grafiğe göre. Şöyle biraz daha yüz kırk dört dedik. Bakalım bunu uzun vadeye yaydığımızda neresi kalacak? Evet. Yani bu deseni ben ta şimdi daha fazla tercih ederim. Akımın başladığı yerden geldiği için. Peki diğerine geçelim.
Geçelim bakalım kimler ne sormuş. Tüpraş sormuşlar Mustafa Bey. Tüpraş'ta son durum nedir?
O bakalım.
Strateji ne olmalı?
Tüpraş'ta şahane bir destek bölgemiz var. yüz elli yedi altmış, yüz elli sekiz diyelim. yüz elli sekiz çok güzel bir destek bölgem. Özellikle bu elli günlük ortalamaların üzerine ben daha hareketli olmasını beklerdim ama Brent petrol o kadar hızlı aşağı geldi ki izin vermiyor çok. Stok zararı yazıyor çünkü arkadaşlar. Ee, stok zararından dolayı normalde bu trendler yukarıya geçildikten sonra biraz daha hareketin devamının gelmesi beklenir. Yani şu anda izlediği trend yaklaşık olarak şu seviyelerde. Ee, yirmi günlük ortalaması yüz altmış iki kırk. Altında diğer destek seviyesi dediğim yüz elli sekiz önemli bir destek. R S I'da da burada net bir pozitif uyumsuzluk var. Dip çalışmasını beğendim. Güzel böyle kitabi dip çalışmalarına örnek. Ee, Yukarıda yüz altmış beşin üstünde ise yüz yetmiş dört seviyelerine kadar bu çıkışın devamı beklenir ama Brent'e de bakacağım. Müsaade ederseniz şöyle hızlı bir şekilde Brent'e de bakayım. Brent'te yetmiş beşli seviyelere yaklaşıldı. yetmiş beşlerden R S I ve kısa vadeli göstergeler bana bir tepki gelmesi gerektiğini söylüyor. Belki bu tepkiyle beraber yukarıda yetmiş yedi, işte yetmiş sekiz bölgesine Brent'in yapacağı bir tepkiyle beraber e, Tüpraş'ta bu söylediğimiz direnç bölgelerini yukarı geçebilir ama yetmiş beşte duramayan Brent aşağıda yetmiş üç yetmiş iki bandına doğru da devam etme riski var. Bunu da lütfen e, Brent'le beraber izleyerek bakın isterim e, Tüpraş'a. Ama güzel bir alım seviyesinde iyi bir bilanço getirdi. E, ve e, temettü verimi de yüzde altı nokta yedilerde yedilere yakın. E, dolayısıyla uzun vade alım için fırsat veren hisselerden olduğunu düşünüyorum.
Mustafa Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Maalesef biz ayların sonuna, sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ama her hafta Perşembe günü Mustafa Bey'le yayın yapmaya devam ediyor olacağız. Bizi takip etmeyi, bizi izlemeyi unutmayın diyoruz. Haftaya Perşembe görüşmek üzere.
Herkese hoşça kalın. Teşekkür ederim vakit ayırıp dinlediğiniz için. Haftaya görüşmek üzere.